Düzce'de tamamlanmayan yol çalışmaları yüzünden mağduriyet yaşayan vatandaşlar yetkililere seslerini duyurmak istiyor. Bu kez şikayetin adresi merkeze bağlı Eminaçma Köyü oldu. Köyde İl Özel İdaresi tarafından yürütülen yol çalışmalarının yarım bırakılmasından duydukları serzenişi dile getiren tepkili vatandaşlar, yazın toz, kışın çamur çilesi yaşamaktan bıktıklarını ifade etti. Her araç geçişinde kalkan toz nedeniyle kapı pencere açamaz halde olduklarından dert yanan köylüler, bu sıcak yaz günlerinde evlerinin hamama döndüğünden ve bu durumun sağlıklarını da etkilediğini vurguladı. Öncü WhatsApp ihbar hattına gönderdikleri videolarla yolun sıkıntılı durumunu gözler önüne seren köy sakinleri, Eminaçma Köyü Dikilitaş Mahallesi yıllardır bu şekilde. Yolumuzun asfaltlanmaması yüzünden yaşadığımız sorunları CİMER'e de yazdık. yüz metre asfalt dökülmediğinden sekiz hane çektiğimiz çileye bakın. Kapılara çıkamıyoruz, sesimizi duysun artık yetkililer şeklinde sitemlerini dillendirdi. Mıcır dökülen ancak üzerine asfalt atılmayan Dikilitaş Mahallesi yolu için özel idarenin çalışma yapması bekleniyor.